100 Dolarlık Ders. Meşhur bir hatip konuşmasına 100 dolarlık bir banknotu elinde tutarak başladı. 200 kişilik salonda bu 100 dolarlık banknotu kim ister diye sordu. Salonda eller tek tek havaya kalkmaya başladı. Tamam, bu 100 doları içinizden birine vereceğim. Ama önce lütfen izin verin bir şey yapayım, dedi ve banknotu buruşturmaya başladı. Tekrar sordu. Hala istiyor musunuz? Salonda eller tekrar havaya kalktı. Pekala, şunu yaparsam ne olacak bakalım, dedi. Banknotu yere attı ve ayakkabısının altında ezmeye başladı. Bir süre sonra eğildi ve parayı aldı. Banknot kirlenmiş ve iyice buruşmuştu. Hala isteyen var mı diye sordu. Salonda eller tekrar havaya kalktı. Arkadaşlar, sanırım hepiniz çok önemli bir ders öğrendiniz. Paraya ne yaparsam yapayım siz hala onu istemeye devam ettiniz. Çünkü biliyorsunuz ki bu banknot değerinden hiçbir şey kaybetmedi. Hala 100 dolar değerinde bir banknot. İşte bunun gibi hayatınızda çok defalar verdiğimiz kararlar yüzünden ya da karşı karşıya geldiğimiz durumlar yüzünden yere düşeriz, çiğneniriz, üstümüz başımız kirlenir ve çamur oluruz. Ama başımıza gelenler veya gelecek olanlar ne olursa olsun değerimizi asla kaybetmeyiz. Kirli ya da temiz, buruşuk ya da ütülü olalım, her birimiz hala özeliz ve hala paha biçilmeziz.